Merhaba, bugün yaz kahvaltıları için çok leziz bir tarifim var. Peynirli biber tarifi. Şimdi malzeme listesine şöyle bir göz atalım. Kıl biberlerim vardı benim 10 tane kadar yaklaşık. Onları bu şekilde doğradım. Çok küçük değil. 2 tane büyük domates doğradım. Bir tane de sarımsak. Sarımsağı artırabilirsiniz isterseniz. Ezine peynirim vardı birazcık benim. Zevkinize bağlı yine. Tuz ve fesleğen kullanacağım. Ve biraz da sıvı yağ kullanacağım tabii ki. Tavama aldım sıvı yağımı. Sıvı yağ tavaya almıştım. Biberlerimi ilave edip kızartıyorum. Ya da az yağda soteliyorum diyebiliriz. Biberlerim kızardıktan sonra domates ve sarımsağımı ilave ediyorum. Zaten bu üçlü harika bir şey. Şu an sarımsak kokuları nefis geliyor. Daha tavaya ilave eder etmez. Fesleğen ve tuzum vardı. Peyniriniz çok tuzluysa tuz ilave etmek zorunda değilsiniz. Benimkisi az tuzluydu. O yüzden biraz da tuz ilave ettim. Baharat olarak sadece fesleğen kullanıyorum. Çünkü domatesle harika bir tat oluyor. Domateslerim iyice suyunu bırakıp pişene kadar pişiriyorum. Evet, domateslerim ezildi. Şimdi peynirini ilave ediyorum. Köy peyniri kullanabilirsiniz, kaşar kullanabilirsiniz. Kaşar çok eriyor gerçi. Bu ezine peyniri daha çok seviyorum ben bu kahvaltıda. Şöyle bir karıştırıyorum. Hafif peynirlerim de eriyor. Bir iki dakika kadar, çok fazla değil. Biberleriniz acı değilse pul biber de ilave edebilirsiniz. Benimkiler birazcık acıydı. O yüzden başka hiçbir baharat ilave etmedim. 2 dakika sonra altını kapatıp servis tabağına alıyorum. İnanın çok lezzetli. Afiyet olsun.